Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdiki içeriğimiz dünyanın en pahalı mp3 çalarları ile ilgili. Geçmişte hepimizin yaşam kaynağı olan bu cihazlardan hangi modeller alınıp pullanıp ultra fiyatlarla alıcı bulmuş bunlara biraz daha yakından bakalım istedim. Apple, iPod modelini 2001 yılında piyasaya sürdüğünden beri mp3 çalarlar inanılmaz derecede rağbet gördü. Ancak ilk mp3 çalar iPod değildi. Taşınabilir kaset ve CD çalarların modern örneklerinden ilki 1997 yılında Seehan Information Systems tarafından üretildi. Daha sonra Kuzey Amerika'da dağıtım için Iger Labs lisansına sahip olan MP-Man'leri sadece 32 MB hafızaya sahipti. O zamandan beri mp3 çalarlar neredeyse cep telefonları kadar yaygınlaştı. Yine geçmiş yıllarda çeşitli pahalı mp3 çalarlar piyasaya sürüldü. Hadi şimdi bunlara biraz yakından bakalım. 20.000 dolardan alıcı bulan 18 ayar altınla kaplanmış ve 63 karat pırlanta ile kaplanmış olan bu cihazın teknik özellikleri 1 GB bellek, 25 saatlik çalışma süresine izin veren bir lityum polimer pil, bir FM radyo, surround ses ve hatta ses kaydedici. iPod Shuffle'ın elmasla kaplanmış bu versiyonu bir açık arttırmanın bir parçası olarak sunuldu. iPod ve beraberindeki kulaklıklar 18 ayar beyaz ve pembe altından yapılmıştı. iPod'da 430, kulaklıklarda ise 118 tane daha elmas vardı. Tahmini değeri 40.000 dolar civarında olsa da daha büyük bir açık artırma ödülünün bir parçası olarak satılan benzersiz bir ürün olduğu için kesin değeri henüz bilinmiyor. Kendi Presidential modelinizi sipariş ederken sadece kasada kullanılan altını değil, aynı zamanda oynatıcının önünde ayarlanan elmas düğmelerinin fiziksel yapılandırmasını seçmeniz gerekiyordu. Bu pahalı ses çalar 1 GB bellek, video oynatımı için renkli bir ekran ve çok sayıda ses ve video dosyası formatını da destekledi. Tamı tamına 330.000 dolardan alıcı bulan listedeki son lüks aygıt olan bu iPod Touch en maliyetli mp3 çalar. 125 gram 24 karat altınla kaplandı ve toplam 75 karatlık 124 elmasla kusursuz bir şekilde süslendi. Buna 53 pırlantalı Apple logosu, logonun etrafında bir pırlanta sınırı ve Home tuşunun ortasına yerleştirilmiş 28 tane daha küçük pırlanta ile çevrili 2 karatlık elmaslar da dahil. Evet arkadaşlar, bu videomu da sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir gelecek gördüyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve şunu söyleyeyim, eleştirilere kesinlikle açığım. Aynı zamanda doğru yönlendirmelere de açığım. Bu yüzden attığınız yorumları dikkatle okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.
Put on a Walkman and see the world in a whole new light. The Walkman from Sony, the one and only.